Merhabalar herkese. Chess nokta com Klasik turnuvasında oynanmış ve beğeneceğinizi düşündüğüm bir oyunla sizlerle birlikteyim. Beyaz taşlarda Alireza Firouzja var, siyah taşlarda Denis Lazavik var. Bakalım on dakikalık tempoda iki büyük usta neler yapmış. At F üç ile oyuna başlıyor Alireza. D beşin ardından B üç. Çok nadir gördüğümüz bir açılış ama Alireza son dönemde sıklıkla tercih ediyor bu açılışı. At F altıdan sonra fil B ikiye gelişti. E altının ardından da E üç oynuyor Alireza. Fil E yedi geliştikten sonra G dört. Alireza bizi beşinci hamlede şaşırtıyor ve şah kanadından G dört piyonunu feda ediyor diyebilirim ama at çarpı G dört alınırsa karşılığında fil çarpı G yedi alınabilecek. Bunun haricinde Alireza şunu diyor: ben kısa rok atmayacağım, sen atabilecek misin diye soruyor rakibine. İşte burada Denis Lazavik zor da olsa bu kararı vermiş. Kısa rokunu atmış ve G yedi piyonu savunuldu fakat şimdi G dört sürülmüşken beyazların oradan hücum etme planları daha kolay olabiliyor. Hemen G beş ile beraber ver atı demiş. At E dört hamlesinden sonra da H dört ile birlikte G beş piyonu destekleniyor Alireza tarafında. Normalde yani daha teorik açılışlara gideriz ama burada Alireza hemen şah kanadından rakibine saldırmayı, piyonları sürmeyi tercih etti. C beş hamlesiyle yanıt veriyor Lazavik. At C üç ile beraber E dörtteki ata bakılınca at çarpı C üç, fil çarpı C üç de alınabilir ama Alireza burada D çarpı C üç almaya karar vermiş ve ileride C dört sürerek bu duble yapısından kurtulmak isteyecek. At C altı hamlesiyle devam etti Lazavik. C dörtten sonra da B altı ile birlikte şimdi fil B yediden de geliştirilebilir, A altıdan da geliştirilebilir. Beyaz şahın özellikle nereye konacağı birazcık e, sıkıntılı gördüğünüz gibi, çünkü tahtaya baktığımız zaman şimdi kısa rok atmanız özellikle bu piyonlar yüzünden birazcık sıkıntılı ve şimdi bu piyon yapısının dağılabilmesinden ötürü de hem de vezire de bir tempo harcayacaksınız. Eğer burası D hattı açılırsa uzun rok atmanız da birazcık zorlaşacak açıkçası tema olarak. Vezir D iki hamlesiyle beraber vezirine bir yer buluyor şimdi Alireza. Vezirini tabii ki C üç karesine atmak isteyecek. Burada Lazavik D çarpı C dört alınca vezir C üç hemen G yediden mat isteği var. G beş piyonu destek oluyor. Fil F altı oynanamıyor. F altı ile beraber karşılık verilince de fil çarpı C dördü şimdi alıyor Alireza. Bir hamle geciktirdi. Öyle aldı fil C dördü ve at A beş ile beraber hemen Lazavik oradaki fili ortadan kaldırmak istiyor ama o kaldırma isteğine daha önemli bir istekle kale D bir ile vezir isteyerek karşılık veriyor burada Alireza. Vezir E sekize kaçmış burada Lazavik ve kale G bir. Kale G bir hamlesi özellikle F altıya olan baskıyı biraz daha yoğunlaşmamızı sağlıyor. Çünkü artık F çarpı G, e, G çarpı F altı hamlelerine G yedideki piyon açmazda kalacak ve yani vezir ve filin de oraya baktığını düşünürsek burada siyahların canlı kalma ihtimali gitgide düşüyor. Şah sekiz ile beraber Lazavik diyor ki Ben G hattındaki piyonun açmazda kalmasına izin vermeyeceğim ama Alireza'nın istekleri bitmiyor. H beş oynuyor Alireza. Birazdan H altı da gelecek. Alireza öyle veya böyle ben bu çaprazı açacağım. Vezir ve fil bataryamı aktif hale getireceğim diyor. Fakat H beş piyonu boşta. Vezir çarpı H beş ile beraber şimdi Lazavik o piyonu aldı ve rakibinin sürüşlerini engelledi. Tabi bu yapılırken H sütunu açılmış oldu ve vezir çarpı F üç isteği de bir anda tahtaya gelmiş durumda ama G çarpı F altı ile devam ediyor Alireza. Biliyor ki rakibi F üçteki atı alamaz. Çünkü F üçteki at alınırsa F çarpı G yedi ile beraber siyahların mat olduğunu göreceğiz burada. Çünkü devamında F sekiz alınacak. Vezirin bakışı var ve kale G yedi ile beraber bir üç dört hamlede mat e, konumu oluşacaktı. Bu yüzden F altı alınması lazım. F altının G çarpı F altı şeklinde alınmasını öneriyor bilgisayar ama G çarpı F altıda da durum şu. Hem burası büyük bir problem altında kalacak. Yani G hattı açık hat beyazların ellerinde ve siyah şahın oynayamadığı, yine bu çaprazdan da kaçamadığı bir konumda kalacak. Diğer taraftan da Lazavik şunu düşünüyor. Fil çarpı F altı alabiliyor muyum? Fil çarpı F altı aslında bütün olayları çözecek gibi görünen bir hamle ve tahtaya baktığımızda bu bataryayı da çökertecek bir hamle ama aslında o batarya değil, siyah taşlar çöküyor. Vezir çarpı F altıdan sonra G çarpı F altı, fil çarpı F altı, kale çarpı F altı almak zorundayım. G hattındaki kale adeta bir canavar ve bu kez de oyuna başka bir taraftan D hattından giren kale mat hamlesini getiriyor bizlere. Vezir E sekiz ve kale F sekiz hiçbir amaca hizmet etmeyecek. Burada da kale bağlantısının ve gelişmenin önemini tekrar görüyoruz. A sekiz ve C sekiz taşları oyuna katılmadığı için sekizinci yatayın zayıflıkları mevcut tahtada. G çarpı F altıdan sonra Denis Lazavik burada kale çarpı F altı almayı tercih etmiş ve demiş ki ben F üçe saldırıyorum, dikkat et. Senin hücumunu ben kapattım artık. Senin hücumun artık eskisi gibi geçerli değil. Ben F üçe saldırıyorum. Üstüne bir de F iki baskısı oluşturacağım. Sen şahını nereye koyacaksın diye soruyor Alireza'ya ama Alireza burada evet diyor ki F üç isteği çok mantıklı ve benim zaten at A beş ile beraber uzun zaman önce C dörtte istenen bir filim vardı. File iki ile beraber orayı savunuyorum. Zaten F altı kalesinin bu arada açmazda olduğunu da söylemeliyim. Çünkü arka tarafta G yediden mat fikirleri olacak, mat hamleleri olacak. Burada işte Denis Lazavik hala hücumunu sürdürmeye devam etmek istiyor ve tempolu oyununa da devam etmek istiyor. Fil A altı oynuyor. Fil A altı hamlesi sekizinci yataya bir savunma daha getirdi. Şimdi E ikideki file istiyor. Dolaylı yoldan da tabii ki F üçü tekrar çürütmek istiyor burada. Yani fil çarpı altı alırsan vezir çarpı F üç ile vezir çarpı F iki matları kovalıyor burada Denis Lazavik ve o A sekiz C sekiz taşlarının oyuna giremeyişini de bu hamleyle beraber çözdüğünü düşünüyor ama Alireza hücum fırsatı rakibine gelsin istemiyor. Bu maçta rakibini adeta yok etmek, direkt mat hücumlarına gitmek istiyor. Kale çarpı G yedi ile beraber kale fedasını patlatıyor Alireza. Şimdi ne yapacağız? Eğer Kaleyi almazsak ne yapabiliriz diye baktığımızda fil çarpı E iki hamlesi bir gözüme çarptı ya. Kaleyi almayalım da ne oluyor diye bir bakalım. Fil çarpı E ikiden sonra çünkü hani F üçü de tekrar isteyeceğim. Buradaki sıkıntı kale G üç hamlesi. Kale G üç hamlesinden sonra şimdi biz yine benzer istekleri maruz kalıyoruz ve fil çarpı F üç asla alamıyoruz. Çünkü vezir çarpı F altı, fil çarpı F altı ve fil çarpı F altı ile beraber mat olduğumuzu göreceğiz. Bu yüzden tahtada yapabileceğim en iyi hamle kale F sekizde burayı desteklemek ama şimdi de şah çarpı E iki alıyor beyaz taşlar ve tahtaya baktığımızda F altı kalesi açmazda olduğu için bu kale yüzünden bu şahımı da oynatamadığım için işte sürekli E, taşların birbirine bağlı kalmak durumunda ve bir alette geriye düşmüş durumdayım. Burada beyaz taşların üstünlüğünü görecektik. İşte bu yüzden şah çarpı G yedi almaya karar veriyor. F altı kalesi açmaz da evet ama bir şekilde devam edecek. Alireza nasıl devam etmiş? Kale D yedi oynadı Alireza. Bir kalesini patlattıktan sonra diğer kalesini geliyor. Yine önemli. Rakibin bu A hattındaki taşları bir şekilde yardımcı olamadan Alireza rakip şahı yok etmeye doğru davranıyor ve E yedideki fil şu anda açmaz da vezir çarpı F altı istekleri var gördüğünüz gibi ve bunu engellemek lazım. Bunu nasıl engellersiniz? Siyahlar şu anda üstün bilgisayara göre ama inanırsanız. Neden inanırsanız diyorum? Çünkü bilgisayarın hamlesi şu. Şah F sekiz oyna diyor. Açmazdan kendini kurtar diyor. Ve kale çarpı E yedi alacak şimdi beyazlar. Şah çarpı E yediden sonra da vezir çarpı F altı var. Şahı nereye oynayacaksın? Artık vezir F üçü tuttuğu için fil çarpı A altı ile beraber materyal üstünlüğünü eline geçirecek beyazlar. Şah için E iki yuvası açıldı ve siyah şah da çok merkezi, merkezde kaldığı için güvenlik problemleriyle karşı karşıya. Beyazların birçok üstünlüğü olabilir. İşte bu yüzden Lazavik'in burada şöyle bir hamle hesaplaması lazımmış. Kale çarpı E yediden sonra vezir H bir, şah D iki zaten kaçılacak ve şah D iki hamlesinden sonra kale D sekiz şah, fil D üç kapatılınca da Lazavik'in burada kale D dört oynayarak kalesini bırakması ve hem F üçe hem de işte E yedideki kaleye saldırması gerekiyormuş. Üstünlüğü veren tek varyant bu ama Lazavik'in yirmi altı saniyesi var ve bu bilgisayar varyantını açıkçası bulmak tahtada bu kadar fazla karışıklık varken pek de mümkün değil. Denis Lazavik çok mantıklı görünen bir hamle yapıyor. Saliseleri kala bu hamleyi yapıyor. Vezir F yedi. Vezir F yedi hamlesi ne yaptı? Hem F altıyı destekledi, hem E yediyi destekledi, hem de burasının açmazını aldı artık. Yani vezir çarpı F altı istekleri artık yok. Ama bu hamle neden büyük bir hata? Çünkü Alireza'nın yirmi birinci hamlesinden sonra Denis Lazavik zamanı biterek oyunu kaybediyor. At G beş hamlesi veziri yerinden edecek ve artık şunu söylemeliyim, Alireza amacına ulaştı. Bu taşlar yardıma gelmeden harika bir mat hücumunu sonuçlandırmayı başarıyor.
Dediğim gibi zamanı bittiği için Lazavik kaybetti mücadeleyi ama oynasaydı ne oynayacaktı derseniz, oynasaydı da sıkıntı şuydu. Biz E yediyi açmazdan kurtarmaya ve F altıyı desteklemeye gelmiştik buraya. Vezir F sekiz oynayamaz mıyız? Aynı işleri yapıyoruz ama bu kez at E altıdan şah vezir çatalı yiyoruz ve F altıdaki kale boşta olduğu için vezirimizi kaybediyoruz. Ya zaten yine de buradaki hücumlar devam ediyor. Yani veziri kaybetmekle bitmiyor. Yine o hücumlar devam edecek. Kale çarpı E yedi vuracak. Vezir çarpı F altı bulacak. Mat etmeden bırakmayacak orada beyaz taşlar. Öyle bir durum var. E diğer taraftan tamam. Veziri oraya kaçmayalım. Vezir G altı oynayamaz mıyız? Vezir G altı işlerden bir tanesini yapıyor. Sadece F altıyı destekliyor. Kale çarpı E yediden sonra şahın yine yapabileceği çok sıkıntı hamleler var. Çünkü şah nereye kaçacak? Şah kaçtıktan sonra H yedi piyonu boşta, F altıdaki kale boşta, birçok taş boşta. Yine siyahların yapabileceği iyi bir hamle yok tahtada. Peki vezir E sekiz oynayalım. En sevdiğim varyant bu. Bunu da göstereyim. Vezir E sekize de vezir çarpı F altı. Fili açmazdan kurtarmadınız. F altıyı desteklemediniz. Şahın kaçacağı tek yer var ve işte oyunun başından beri yatırım yapılan o batarya Alireza'nın mücadeleyi kazanmasını, mat etmesini sağlıyor. Alireza adına gerçekten yani güzel bir oyun. Evet, kale çarpı G yedi fedası çok fazla şey istiyor. Bilgisayara göre kötü bir hamle ama önemli olan bilgisayara göre kötü olması değil. Yani bilgisayarın üstünlüğü veren varyantını gördünüz. yirmi saniyede onu oynamak ne kadar zordu. Bu adamlar, hele de genç oyuncular, taktik hesapları çok iyi yapan, çok kısa sürede yapan adamlar ama böyle konumlar zaten satrancın güzelliğini bize tekrar gösteriyor. Şah güvenliğinin önemini, o hamle sırasının önemini adeta bir e, yani başka bir satranç türüymüş gibi bizlere gösteriyor. Ben bugün sizlerle bu karşılaşmayı paylaşmak istedim. Umuyorum benimle aynı keyfi aldınız ve beğen tuşuna basmayı unutmazsınız. Şimdilik hoşça kalın.